Savaş çıkacağını şahsen tahmin etmiyorum. Fakat çıkmayacak deyip de tamamen ihtimal dışı bırakmak da gerekmez. Balkanlarda savaş potansiyelini daima korur. Rusya enerji kartıyla şu ana kadar ciddi bir para birikimi sağladı. Aynı zamanda Rus petrol şirketi Lukoil'i de kullanaraktan Balkanlarda politikaya hayli angaje oldu.
İçeriye geçmeden yalnızca birkaç saniyenizi alacağız.
GZT olarak
yaptığımız işi önemsiyoruz ve
çok çalışıyoruz.
Amacımız da GZT YouTube kanalını
1 milyon aboneye ulaştırmak.
Bu da sadece sizin katkılarınızla mümkün.
Abone ol butonuna tıklayarak 1 milyon yolculuğumuzda
bize destek olabilirsiniz.
Bir kişiden ne olur demeyin.
Bizim için çok önemli.
Şimdiden teşekkür ediyor
ve hemen içeriye dönüyoruz. Başlayalım.
Abartı siyasetin doğasında olan bir şey. Halk kitlelerinden abartı olmadan oy alamıyorsunuz. Yani mutlaka ya milli ya dini ya da siyasi doneleri sıyırmanız gerekiyor. Kenar bölgeler ve kenar bölgelerdeki, eşik bölgelerdeki insanlar arasında uyumsuzluklar olur. Mutlaka iki maddenin birbirine sürtünmesinde çıkan enerji gibi, o aşınma gibi iki toplumda birbirini aşındırır. Belli başlı uyuşmazlıklar çıkar. Hele ki bu sıkıntılar ve çarpışmalar, sürtüşmeler birkaç yüzyıl tabanlıysa. Şu anda da siyasetçiler, bilhassa Sırp siyasetçiler ve Kosovalı siyasetçiler buna oynuyorlar. Savaş çıkacağını şahsen tahmin etmiyorum. Fakat çıkmayacak deyip de tamamen ihtimal dışı bırakmak da gerekmez. Balkanlarda savaş potansiyelini daima korur. Çünkü stabil bir bölge değil. Çünkü çok parçalı. Çünkü siyasi sınırları parçalı. Çok kültürlü, çok dinli. Böyle yerlerde savaşlar provokasyona bakar. Provokasyon da entelektüellerin araya girmesiyle, kanaat önderlerinin araya girmesiyle engellenecek bir şeydir. Balkanlarda artık kanaat önderleri, entelektüeller günümüz dünyasında çok fazla talep görmüyor. Sadece siyasi partiler, o siyasi partilerin temsil ettiği milli duygular, bunlar gidiyor. Hatta ve hatta bu milli duyguların 20 sene öncesine göre daha da geride olduğunu da söyleyebiliriz. Rusya enerji kartıyla şu ana kadar ciddi bir para birikimi sağladı. Aynı zamanda Rus petrol şirketi Lukoil'i de kullanaraktan Balkanlarda politikaya hayli angaje oldu. Tabii ki sadece Lukoil değil, diğer Rus şirketleri de Balkanlarda bir şekilde vardı. Sberbank ve onun yan iştirakleri. Özellikle Balkanlardaki Bulgarlar ve Sırplar gibi Rusların geleneksel müttefiki olan ülkelerin yöneticilerini satın almaktan tutun, belli başlı para ihtiyaçlarını karşılama noktasında yanlarında durdu. Ancak bu Bulgaristan'ın NATO'ya katılma sürecinde Rusya'nın deyimi yerindeyse iki ayağından bir ayağı kesildi. Hatta 2,5 ayağı vardı diyelim Rusya'nın. Bunlardan bir tanesi Bulgaristan, bir tanesi Sırbistan, bir tanesi de Karadağ'ydı. Karadağ zaten Avrupa Birliği ile bütünleşme yolunda ortaya bir irade koydu. Kendi para birimini bile çıkarmadı. Euro kullanmaya devam etti. Bulgaristan'ın NATO'ya üye olması, ardından Karadağ'ın üye olması ve tabii ki diğer ülkelerin de peşi sıra gelmesi sonucunda şu anda Sırbistan çevrelendi. Sırbistan çevrelendiği zaman da yapacağı çok fazla bir şey yok. Rusya'nın yapacağı ne var? Rusya NATO blokunun geri hatlarındaki Sırbistan'ı biraz hareketlendirerek bakın geri sınırlarınızdan çok da emin olmayın, daima bir şeyler yapabilirim demek kabiliyetini gösterme aşamasında şu anda. Tabii ki bundan sonraki süreci okumak lazım. 1-2 günlük mesele, fakat bu 1-2 günlük meselelerde meydana gelen gelişmeler bunlardan birkaç ay önce planlanır. Bu olayın da bir cemaziyel evveli vardı. Ne gibi vardı? Yani Sırplar Kosova'yı bir defa bir siyasi sınır olarak görmüyorlar. İdari sınır olarak görüyorlar. İdari sınır nedir? İstanbul'dan Tekirdağ'a gidiyorsunuz. İşte Tekirdağ il sınırı diye bir tabela görürsünüz. İdari sınır bunlar. Sırbistan da Kosova için idari sınır kelimesini kullanıyor. Hatta dün yapılan açıklamada Sırp Genelkurmayı ordumuzu Kosova idari sınırını henüz geçmeyecek şekilde talimat verdik diye bir kelime kullandı. Kosova idari sınırını kelimesine dikkat çekiyorum. Yani Kosova'yı hala bir vilayetleri olarak görüyorlar. Tabii ki bu realiteyi Avrupa Birliği Sırplara dayatıyor. Kabul edin artık Kosova realitesini diye. Kabul ediyorlar. Evet, fiiliyatta kabul ediyorlar ama söylemde kabul edemiyorlar. Çünkü söylemde kabul etseler oyları azalacak. Bunu kabul edecek olan, o kesin anlaşmayı, nihai anlaşmayı kabul edecek olan ilk Sırp parlamento seçimlerinde silinecektir. İkircikli bir tutum takınıyorlar. Kendi halklarına farklı, Avrupa'ya farklı, Kosovalılara farklı bir dil kullanıyorlar. Samimiler mi? Samimi değiller ama işleri yürütmek için de Balkanlarda biraz bu gerekiyor. Kendilerine özgü bir toplumdur. Sonuçta hepimiz toprağın hakkıyız. Herkes er geç toprağa düşecek. Fakat yaşadığı süre içerisinde bir toprağı en çok hak eden insan o toprağın üzerinde doğmuş olan insandır. Sonradan yerleşmiş olan değil, o mülkü satın almış olan değil, doğmuş olan insanlar. Üç kuşak bir toprakta doğup büyümüş, ölmüş olmak genellikle orayı vatan yapmış olmanın sembolü olarak bilinir. Kosova'da 1500'lü yıllarda, 1400'lü 1500'lü yıllarda Osmanlı'nın yaptığı sayımlara göre konuşuyoruz. İlk başlarda Arnavut fazla yok. Daha sonrasında ise bu arazi fetih hakkı olduğu için buraya Kuzey Arnavutluk'tan, Kuzeydoğu Arnavutluk'tan bazı Arnavut kabileleri getirilmiş ve yerleştirilmiş. Kosova'da Arnavutlar var ama pek yok diyorum. Yani ezici çoğunluk Sırplarmış. Biz Sırplarla Kosova Savaşı'nı yaptığımız zaman Arnavutlar çok daha az. Sonra tabii ki tımar arazilerini biz bu Arnavutları yerleştiriyoruz. Onlar da kaderlerini Osmanlı'ya bağlıyorlar. Zamanla artıyorlar. 1920'lere gelindiğinde Sırpların oranları %20'lere kadar düşüyor. Ve her ne kadar Balkan Savaşı'nda Kosova'yı Türklerden geri alsalar da Sırplar burayı tekrardan vatanlaştıramıyorlar. O çoğunluğu asla sağlayamıyorlar. Ve hatta Milošević'e atfedilen bir söz vardır. Yani biz UÇK'ya yenilmedik, Arnavut analarına yenildik diye. Artan bir popülasyon dinamizmi, 6 çocuklu, 7 çocuklu aileler, bazı nadir bölgelerde çift eşli, 3 eşli Arnavut aileler de var. Genç nüfus arttığı sürece orada genç nüfusun talepleri kıymet görür. Yaşlı nüfus arttıkça da yaşlı nüfusun emekli refleksleri açığa çıkar. İşte kimsenin bir şeyine dokunmayalım, sokağa çıkmayalım, ne gerek var, eyleme gitmeyelim, emekli maaşımız ödensin, makarnamızı yiyelim, oturalım. Bu çeşit bir mantalite vardır. Kosova'da genç nüfus siyasetin akışını belirledi. Sırpların bütün hegemonyalarına karşı direndi. Priştine Üniversitesi kapatılacağı zaman üniversiteyi evlere taşıdılar. Apartman altlarında, evlerde, evlerin farklı katlarında organize oldular. Öğrenci işleri bir evde, profesörlerin derslikleri bir diğer evde, başka derslikler bir depoda ve bu şekilde Arnavutlar kurumlarını yaşattı. Sonucu da istiklal oldu tabii ki. Kosova kimin hakkı? Şu an itibariyle Kosova'da yaşayan Arnavutların, Kosova bayrağındaki yıldızda temsil edilen halkların, İçlerinde Türkler de var. Yani Arnavutların, Türklerin, Sırpların, Boşnakların, Goralıların ve Roman toplumunun hakkıdır Kosova. Kosova dediğimiz şeye çok milliyetçi perspektiften bakarsak o zaman Sırpların girdiği yanılgıya düşeriz. İşte Kosova Türk toprağıdır, Türk yurdudur diyenler var. Türk yurduydu, Türk toprağıydı. Ancak şu anda ortada da bir realite var. Türkiye ile dost, Türkiye ile müttefik ve Türkiye ile gönül birliği olan insanların vatanı. Araya sınırlar girdikten sonra vatan siyasi olarak değil de gönülden dillendirdiğiniz, gönülde yaşattığınız bir kavram olabilir. Zaten dikkat ettiyseniz Kosova hakkında siyasilerimiz böyle açıklamalar yapmazlar. Gönül coğrafyamız tabirini kullanırlar. Zaten gönül coğrafyasında bir hududu da yok. Justin McCarthy bu konuda çok güzel yazılar yazmıştır. Kemal Karpat yine göçler konusunda altın değerinde kitaplar yazdı rahmetli. O göçlerin her birisiyle Balkanlar kan kaybetti. Aslında her bir göç geride kalanları zor duruma düşürür. Her bir göç geride kalanların zulüm katsayısını arttırır. Çünkü bir topluluk %50'lerden %45'lere düşecek, daha güçsüz olacak. %40'lara düşecek, %30'lara düşecek. %50 iken ezilen bir toplum %30 iken %20 iken daha fazla ezilecek. Ancak geçmişteki bu göç, hani derler ya bize ağlayanın malı gülene yar olmaz derler. Şu andaki Balkan ülkelerine ya da Balkanlardaki Hristiyan ülkelere de çok fazla yaramış gibi de değil. Verdikleri göçler inanılmaz düzeyde. Bulgaristan 1990'da 8.9 milyonluk bir ülkeyken, yani komünizm bittiği sıralarda 9 milyonluk bir ülkeyken şu anda 7 milyonu nüfusu bulmayan bir ülkedir. Yani nüfusu 7 milyon civarında gösteriyorlar fakat bunların büyük bir kısmı istatistik manipülasyonları. Bulgaristan'ın gerçek nüfusuna baktığınız zaman 7 milyonun da altında, 6 milyonun da altında bir nüfus var. Bir köye gidiyorsunuz, istatistiklerde 750 nüfuslu, 711 nüfuslu gösterilmiş köy. Köyde toplasanız 100 civarında ev var. Bu evlerde 7 kişi mi kalıyor? 7'şer kişi mi kalıyorlar? Evlerin de yarısı boş. Kapısını vuruyorsunuz. Boş, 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 boş. Bu nerede? İspanya'da. Bu nerede? Almanya'da. Bu nerede? Avusturya'da çalışıyor. Bu nerede? Çek Cumhuriyeti'ne gitti. Bu nerede? Hollanda'da. Peki kim kalıyor? Yaşlılar kalıyor. Köyde belki 150 kişi ya vardı ya da yoktu. Ama 720 nüfus yazmışlardı oraya. 711 ya da 720. Yandaki köyde de 90 kişi yazmışlardı. O köyde de 15 kişi yaşıyordu. Yanbolu civarındaki köyler bunlar. Yani tüm Bulgaristan'ı eğer bu şekilde okuyacak olursak Bulgaristan anlaşılan istatistikleri pek normal göstermiyor. Kendileri de çok fazla göç ediyor dedim. İspanya'ya mesela her gün otobüsler kalkıyor.
250-300 bin civarında Bulgar İspanya'ya gitmiş. Yunanlar Avustralya'ya gidiyor. Hırvatistan aralarında en iyi durumda olanlarından bir tanesi. Son 20 senede 250 bin civarında insanı göç vermiş. Hırvatistan da kan kaybediyor. Aralarında tartışmasız en iyi durumda olan Slovenya vardır. Slovenya'nın da arka tarafında Avusturya var. Slovenler de günübirlik Avusturya'ya çalışmaya gidenleri var. Yani bu ülkelerin hepsi, ki Slovenya'ya ne kadar Balkanlar kabul ederiz? O da apayrı bir soru işareti. Özetle bu ülkelerin hepsinde bir nüfus kaybı var. Arnavutlarda dehşet bir nüfus kaybı var. İtalya'ya 1 milyondan fazla Arnavut gitmiş durumda. Yunanistan'a 1 milyondan fazla Arnavut gitmiş durumda. Bunların bir kısmı Yunan devleti tarafından devşiriliyor, vaftiz ediliyor. Dünyanın artık gidişatı böyle. Balkanlar şu anda Avrupa'nın mandırası haline gelmiş durumda. Mandıra, tam söyleyebileceğim en güzel ifade bu. Yani Bulgaristan'da yapılan yatırımlara bakıyorsunuz. Et, süt, peynir. Bosna Hersek'te yapılan yatırımlara bakıyorsunuz. Et, süt, peynir. Yunanistan'dakilere bakıyorsunuz. Avrupa'nın zerzavat ambarı. Sırbistan'dakilere bakıyorsunuz. Avrupa'nın frambuaz ambarı. Yani tabii ki sanayi yatırımları da yok değil. Zamanında bu ülkelerin zar zor bir şekilde terleriyle, kanlarıyla ortaya çıkardıkları yatırımlar da var ama bunlar da bilhassa mafyokrasi sayesinde bir kısmı ucuz ucuz gitti, bir kısmı talan edildi, bir kısmı da uluslararası şirketler tarafından satın alındı. Bosna Hersek'te demir çelik madenleri var ama Hintli bir şirkete satıldı. Hintli şirket de orayı tam kapasiteyle çalıştırmıyor. Niye çalıştırmıyor? Çünkü kendisine rakip olur diye. Fiyatları dengede tutmak için. Eskiden uçak üreten Bosna Hersek'te fabrikalar vardı Yugoslavya döneminde. Şu anda bunlar da üretmiyor. Balkanların bundan sonraki hali biraz daha nüfus kaybedecektir. Günümüzdeki nüfusunun yarısına kadar düşecektir. Çünkü bu topraklar toplamda 60 milyonluk bir nüfusu kaldırmıyor. Balkanların toplam şu andaki ekonomi toplam nüfusun 30-35 milyonlarda olmasına izin veriyor. Yunanistan'da nüfus kaybedecek. Arnavutluk'ta, Makedonya'da, Bulgaristan'da, Sırbistan'da kaybedecek. Aksi takdirde eldeki bu arazi, eldeki bu kaynaklar ve bu yatırım, bu kadar toplanmış çok cılız bir sermaye Balkanlara refah getirmez. Refah da gelmeyeceği için refah getiremeyen siyasetçiler milliyetçiliğe oynamak zorunda kalacak. Z bence tabii bunun farklı açıklamalarını da yapanlar var da Slav dillerinin genelinde Z Zapad, yani batı demek. Rus Batı ordusu manasına gelebilir bu. Belki batıda Z harfini kullanacaklar da belki doğudaki bir operasyon yapacakları zaman da V harfini kullanacaklar. V Vostok, yani doğu. Tabii işte Dünya Savaşı Z, ona bir gönderme de olabilir. Yani dünyanın altını üstüne getiririz. Z aynı zamanda zombileri de simgeliyor biliyorsunuz. Korkutucu bir figür. Bu zombi figürü, kuru kafa figürünü Naziler de kullanıyorlardı. Nazi şapkalarının, keplerinin bir kısmında iki tane kemik ve ortasında kuru kafayı görürsünüz. İnsanların moralini bozan bazı ezoterik sembollere dönüşürler bunlar zamanla. O sembollerden değilse de dönüşür. Şu andan itibaren dönüşmüş durumda zaten. Rusya bunu niye yaptı? Niye yaptığını bilmiyoruz ama Hitler niçin tutup da Hint mitolojisindeki bir sembol olan svastikayı Nazi Partisi'nin sembolü yaptı? Onu da bilmiyoruz ama daha sonrasında o sembol oldu. Şu anda da Z bir sembol oldu.
Ülkelerin devlet başkanlarını iyi tanımak gerekiyor. Yani bugün Arnavutluk Devlet Başkanı daha yeni seçildi geçtiğimiz günlerde. Ama Başbakan Edi Rama. Edi Rama neydi ne oldu? Edi Rama eski Tiran Belediye Başkanı'ydı. Şimdi başbakan oldu. Kosova Başbakanı Albin Kurti. Önceden aktivistti, öğrenci hareketleri lideriydi. Şimdi başbakan oldu. Daha doğrusu Bosna Hersek'teki sistemin tamamını bilmek gerekiyor. O üçlü başkanlık sistemini bilmek gerekiyor. Željko Komšić'i bilmek gerekiyor. Yani işte Bosna Hersek'in Hırvat Devlet Başkanlık Konseyi üyesi Željko Komšić. Bakarsanız Hırvat ama geçmişte Boşnakların yanında beraber savaşmış olan altın zambak madalyası sahibi bir insan, bir kahraman. Milorad Dodik'e bakıyorsunuz. Geçmişte sosyalist ama şimdi Sırp milliyetçiliğini oynuyor. Hakeza Bulgaristan'daki, Yunanistan'daki aktörleri de farklı farklı analiz ettiğiniz zaman geçmişlerinde bazıları geçmişlerinde olduğu gibi aynı çizgide devam ediyorlar. Bazıları ise çeşitli switchler yapmışlar. Türk insanın biraz daha alakalı olması lazım. Yani 82 Selanik, işte 83 Saraybosna demeyle olmuyor bu işler. Önce bir orayla bir hemhal olman gerekiyor. Siyasetini takip etmen gerekiyor. Mümkün mertebe dilini belli bir parça anlaşabilecek kadar bilmen gerekiyor. İdealist olmamız lazım, çalışkan olmamız lazım ve küçük milletlerin kültürleri diye kınamamamız, küçümsemememiz gerekiyor. Nüfusça küçük olabilirler, kültürleri büyük milletler onlar. Bizim tarihimize büyük katkılarda bulundular ve bizim için de önemli milletlerdir ve bunu da dikkate almamız gerekiyor. Balkanların toplam şu andaki ekonomi toplam nüfusun 30-35 milyonlarda olmasına izin veriyor. Yunanistan'da nüfus kaybedecek.